Akşam oldu. Şuradaki direk vardı. Elektrikler gitti. Direk, ondan sonra ceylan verdiler. Ondan sonra ceylan direğe indi. Ceylan direğe inmese zaten haberimiz yok.
Sonra elektrikler gidince ne yaptınız?
Ondan sonra çocuklar bağırmaya başladılar işte. Yavaş yavaş boşalttık, bir anda aşağı inmek zorunda kaldık. Aşağı indik zaten. Ondan sonra neyse çocuklarımı bıraktım akrabama. Evime bir bakayım dedim. Evim duruyor mu dedim. Baktım dünyam yıkıldı. Dünyam yıkıldı abi. Bakıyorum bakıyorum ev yok. Ev nereye gitti? Ev nereye gitti? Bir an dünyam yıkıldı. Yukarıdan aşağı kaynar su indi. Ne yapalım? Her şey Allah'tan. Ne yapalım? Bakanımızdan da Allah razı olsun geldi. Her türlü ilgilenmeye çalıştı. Her şeyi oğlum her şey Allah'tan dedi. Bu devletimizden de Allah razı olsun.